Pratik Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 2024 yılında GTX 1660 Super ekran kartı alınır mı alınmaz mı bunları tartışacağız. Elimde de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki farklı GTX 1660 Super ekran kartı var. Sağ elimdeki ekran kartı Asus rog strix serisine ait 6 GB 192 bitlik bir ekran kartı. Sol elimdeki kart ise arkadaşlar Evga'nın SC Ultra modelindeki 6 GB 192 bitlik diğer ekran kartı. Bugün arkadaşlar bu iki ekran kartı hakkında konuşacağız. O zaman arkadaşlar gelelim asıl konuya. Gelin bu iki ekran kartı hakkında biraz konuşalım. Arkadaşlar GTX 1660 Super 2019 yılında üretilmiş bir ekran kartı. Yani genelde çoğu 2019 çıkışlı oluyor. Sanırım bu yıl mı geçen yıl sonlarında mı doğru ne, Nvidia bunun üretimini durdurdu arkadaşlar. Yani artık bunların üretimi yok. Sıfır bulamazsınız ama bazı yerlerde sıfır satanlar var. Ama onlar da hani şöyle söyleyeyim, Trendyol VB gibi sitelerde oluyor ki oradan gidip sakın böyle ekran kartlarını almayın arkadaşlar. Üretimi durmuş bir ekran kartı muhtemelen 10.000'den aşağı satmazlar. Yani ben en son baktığımda o fiyatlar civarındaydı. İkinci el pazarına geldiğimizde arkadaşlar bu ekran kartının fiyatı 3000 ila 4000 bandı arasında dolaşıyor. Hani daha ucuzları da var ama onlar mining yapılmış kartlar oluyor genelde. Yani ortalama sağlam bir GTX 1660 Super almak istiyorsanız 3500-3700 gibi fiyat bandına bulabilirsiniz. Bu ekran kartın kullanım amacına bakalım arkadaşlar. Yani kimlere hitap ediyor, nelere yönelik bir kart, onlardan bahsedeyim. Eğer bu ekran kartına iyi bir işlemci takarsanız, uyumlu bir işlemci takarsanız ne demek istiyorum? Atıyorum bir Ryzen 5 3600 veya bir 10. nesil Intel işlemci gibi güzel bir işlemci takarsanız bu kart gayet tam verimli bir şekilde performans verir arkadaşlar. Ne gibi oyunlarda işinizi görür? Günümüzdeki devirde arkadaşlar Valorant işlemci ağırlıklı, onu geçiyorum. Yani CSGO ne ya, kafayı yiyeceğim. CS2 bir de oynuyorum ya. Yani CS2 atıyorum, orta derece böyle hikayeli oyunlar gibi oyunlarda çok rahat işinizi görür ki bu kart arkadaşlar hani bilindiklerin arasında 1080p canavarı olarak geçer. Yani 1080p'de aslında ultra ayarlara bile alsanız çok güzel oyunlar oynarsınız ki ben hala oynuyorum arkadaşlar bu kartla. Ki hani orta segment dedim şey dedim ama bu ekran kartıyla çok rahat RDR2 bile açabilirsiniz. Ki ben GTA 5'te full ayarlarda 100'e yakın 120'ye yakın FPS alıyorum. RDR2'yi de arkadaşlar çok rahat bununla oynayabilirsiniz. Tabi iyi bir işlemci takarsanız. Gelelim kartın teknolojilerine arkadaşlar. GTX serisi bir kart. Hani RTX'teki teknolojilerin hiçbiri yok. Mesela DLSS gibi teknolojilerden bu kart muaf arkadaşlar. Yani hiçbir teknolojisi yok o konuda.
Gelelim soğutma konusuna. Arkadaşlar GTX serisi ekran kartları soğutma konusunda bayağı iyi kartlar. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Neden iyi kartlar? Hani hem bu kadar saf güç elde edip hem de bu kadar az soğuyan kart serisi GTX'tir arkadaşlar. Konuşamadım. Soğutması bayağı güzel oluyor bu GTX serisi kartların. Tabii RTX'lerin de güzel. Onlara laf edemeyeceğim. Ama bu kartları aşırı şekilde zorlamadığınız sürece bu kartlar ısınmaz arkadaşlar. Isınmaz dediğim 90 derecelere 80 derecelere çıkmaz zorlamadığınız zaman. Ki ben ortalama 75'i falan görüyordum. Anca görüyordum onu da maksimum derece olarak. Furmark testlerinde de aynı şekilde 76-77 falan görüyordum. Hani bu kartları çok zorlamadığınız sürece hem yüksek saf güç elde edip hem de böyle az ısınmalar yakalayabilirsiniz. Gelelim alınır mı alınmaz mı arkadaşlar. Şimdi bu fiyat bandına hani ikinci elde alınabilecek bir kart ama kullanım amacınıza bağlı. E-spor oyunları olsun, hani günümüzdeki oynanan birkaç orta segment hikayeli oyunlar olsun veya RDR2, GTA oynayacağım sadece diyenler için bence gayet güzel bir kart. Aslında alınabilecek bir kart ama arkadaşlar birkaç yıla baktığımız zaman artık günümüzde çok yüksek grafikli oyunlar çıkıyor. Çok hani yüksek donanım isteyen oyunlar çıkıyor. Yani ileriki yıllarda muhtemelen işinizi görmeyecektir bu kart diye düşünüyorum. Ama ben işte atıyorum ETS oynayacağım, CS oynayacağım, arada RDR, GTA girerim falan gibi bir düşünceniz varsa bu kartı alın geçin. Ama hani fiyat bütçeniz arkadaşlar buna yakınsa bunun AMD muadili var. İkinci el pazarında fiyat olarak söylüyorum muadili. Güç olarak bundan daha iyi bir kart var. RX 6600 arkadaşlar. RX 6600 3060 ile kafa kafaya giden bir kart performans konusunda, fiyat olarak da ikinci el pazarında bu karta yakın. Yani bu kartın parasının üstüne biraz daha ekleme yapıp yatırım yapıp RX 6600 alabilirsiniz. Ama illa ben Nvidia seviyorum, Nvidia alacağım diyen arkadaşlar varsa da bu kartı ben kesinlikle kötülemiyorum. Gayet güzel bir kart alabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani sizi kaç yıl idare eder orasını bilemem. Hani zaten ikinci el alıyorsunuz. İlk sahibi bunu ne kadar kullanmış, ne etmiş onu bilmiyorsunuz. Bir de hani siz üstüne bir iki yıl daha kullanacaksanız artık ne kadar işinizi görür onu bilemem. Bir video daha yapacağım bu arada arkadaşlar. İkinci el ekran kartı alınırken nelere dikkat etmeliyiz konusunda. Onu başka videonun konusu olarak geçiyorum. Gelelim videonun sonuna arkadaşlar. 2024 yılında GTX 1660 Super ekran kartı alınır mı? Bence alınır arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videom işinize yaramıştır. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Pratik Bilgisayardan herkese iyi günler. Görüşmek üzere.